Merhaba merhaba. Emekliler için önemli bir haber geldi. Emekliliğiniz iptal olabilir diye manşetlere çıktı. Bu haftanın en önemli haberiydi çalışma hayatı ve sosyal güvenlik adına ve sonrasında tam da emekli maaşı açıklanmıştı. Yani on dört bin dört yüz altmış dokuz lira en düşük emekli maaşı hayal kırıklığı yaşanırken bir anlamda hani sıtmaya razı etmek mi bilmiyorum. Hocamız konuşsun. Doçent Doktor Okan Güray Bülbül'le konuşacağız. Peki şimdi ne olacak? Binlerce kişinin emekliliği gerçekten emekli maaşı iptal olur mu? Geri alınır mı? Hepsi ve daha fazlası için Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi, sosyal güvenlik uzmanı Doçent Doktor Okan Güray Bülbül, Melda Yücel T V'de. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Melda Hanım, hoş buldum.
Şimdi iki bin yirmi beş bir başladı, pir başladı. Sosyal güvenlik ve emeklilerin dünyasına dair de haberler ne yazık ki o pir başlığı altında fena fena geliyor. Şimdi enflasyonun TÜİK'in açıklaması sonrasında hesaplamalar, on dört bin dört yüz altmış dokuz lirada kalması, refah payının gelmemesi, çok şey var. Bir önce şunu mu söylesek aslında, e, kimlerin emekliliği e, iptal olabilire geçmezden önce emekliye refah payı olmadı. Şimdi hepimizin beklentisiydi bu. Çünkü zaten hani gerçekleşen enflasyonun bile altında kalan, TÜİK'in enflasyonun bile altında kalan bir zam aldı emekli memur ve memur emeklisi. Şimdi yüzde dört nokta ikilik memurla S S K Bağkur arasındaki fark kapanmadı. Ne olacak? Böyle yıl geçecek mi? iki bin yirmi beş böyle geçer mi?
Melda Hanım, şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi iki bin yirmi beş ne yazık ki emekliler için olumsuz haberlerle başladı. Beklenti çok büyüktü üç konuda, fakat üçünde de ne yazık ki karşılık bulmadı beklentiler. Bunlardan bir tanesi memur emeklileriyle S S K ve Bağkur emeklileri arasındaki dört nokta iki puanlık farkın kapatılmasıydı. Bu yönde bir beklenti ne yazık ki karşılık bulmadı. Herhangi bir hareketlilik yok. Bu saatten sonra da e, olacağını zannetmiyorum. İkinci beklenti S S K ve Bağkur emeklilerinin on beş nokta yetmiş beş olan zam oranının memurların eşitlenmesi sonrası yüzde yirmiye hatta yirmi beşe tamamlanması yönündeydi. Fakat bu beklenti de karşılık bulmadı. Üçüncü olarak da en azından en düşük emekli aylığı rakamının on iki bin beş yüz T L oran rakamında on beş bin T L'ye, en azından on dört bin beş yüz T L'ye çıkartılması yönünde beklenti vardı. Karşılık bulmadı. Yalnızca on iki bin beş yüz T L'nin on beş nokta yetmiş beş, yani bütün S S K ve Bağkur emeklileri için geçerli oran kadar arttırılması sonucu bulunacak rakam, yani on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'lik rakam iki bin yirmi beş boyunca en düşük emekli aylığı olarak uygulanacak. Yani bu üç konuda da emekliler için iyi bir haber yok. Ufukta bir gelişme olacağına dair herhangi bir emare de yok. Dolayısıyla bu yıl tüm ücretliler için, tüm emekliler için zor geçecek gibi gözüküyor. Şu andan aldığımız sinyaller bütün bir yılın ne yazık ki çok zor geçeceğini gösteriyor.
Bir de iki bin yirmi dört emekli yılı ilan edilmişti. Bu zorluğun üzerine de e, bir anda iki bin yirmi beşe girdiğimizde şu manşet herkesi kaygılandırdı. Yani yorum yazanlar, mail atanlar, tanıdıklar, arayanlar, ne oldu ne oldu, emekliliğimiz mi gidecek? Özellikle son iki üç yılda emekli olanların bir paniği var. Ne olacak? Yani e, burada binlerce kişinin emekliliği iptal mi olacak? İptal olacak kişiler ne yapmalı? Tebligat alanlar ne yapmalı? Hepsine bakalım. Binlerce dediğim gibi kişinin emekliliği iptal olabilir mi? S G K ne yazı gönderdi? Ne dedi?
Şimdi Melda Hanım, burada aslında iki tip iptalden bahsediyoruz. Öncelikle bir ikiye ayırmakta fayda var. Birincisi kurumun hatası nedeniyle emekli aylıklarının iptal edilme durumu. Bu, bu çok aslında diğeriyle karıştırılmaması gereken bir şey. Bunun örneği şu oluyor. Örneğin sizin e, aynı günler için iki yerden prim ödenmiş oluyor ya da işte borçlanma yapmış oluyorsunuz ama aslında borçlanamayacak sürelere ilişkin bir borçlanma yapmış oluyorsunuz ve size kurum bir şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu aylık bağlamış oluyor. Bu durumda kurumun hatasının ileride tespit edilmesi halinde geriye dönük olarak bu e, emekli aylıkların iptali gündeme geliyor. Fakat burada eğer az önce saydığımız gibi kurumun hatası nedeniyle oluşan bir durum söz konusuysa bu durumda kurum size şu ihtimalleri sunuyor. Diyor ki borçlanmaya konu süren varsa borçlan, isteğe bağlı sigortalı olarak ödeme şansın varsa öde ve bu aylığı almaya devam et, prim gün eksiğini bir şekilde kapatalım diyor ve faiziyle iade bu durumda söz konusu olmuyor. Bunun sebebi hatanın S G K'dan yani kurumdan kaynaklanması.
Bunun ispatı için ne yapmak lazım? Çünkü kurum kabul eder mi hatasını hemen? Ee, hani prim günü hesabındaki hatanın sorumlusu neden bu anlamda emekli oluyor tarzında bakmak lazım. En azından bir sıkıntı yaşayacak yani. O koşturacak, ispat etmeye çalışacak. Ee, oradaki süreci nasıl adlandıralım?
Orada şöyle bir süreç işliyor Melda Hanım. Şimdi kurum ilk aylığı bağlıyor, sonra ikinci bir kontrol yapıyor. İkinci bir kontrolde eğer böyle bir hata ortaya çıkarsa ki bu dönemde bunun gelme sebebi de biraz aslında şundan kaynaklanıyor. Biliyorsunuz Mart'ta E Y T çıktığında iki bin yirmi üçte hızlıca aylıklar bağlanmaya başlandı. Ve bu aylıkların ikinci kontrolü biraz sarktı. Çünkü o kadar çok başvuru vardı ki yaklaşık işte bir milyon kişinin Mart'la Mayıs arasındaki dönemde, üç aylık dönemde aylık talebinde bulunması ve aylığının bağlanması söz konusu oldu. Hatta burada e, birinci işi aylık bağlama olmayan S G K denetmenleri gibi kurum personeli de aylık bağladı. O süreçteki yoğunluğun e, eritilmesi adına. İşte o dönemdeki aylıklar, bağlanan aylıkların bu gibi hatalar nedeniyle e, prim günü eksiği oluşması halinde bu yazılar geliyor. Bu yazılar geldiğinde aslında iyi okumak lazım. Çünkü herkese gelen yazı aynı değil. Onun ikinci boyutunu anlattığımızda daha detaylı değineceğiz oraya. Eğer bu nedenle yani prim günü eksiğiniz olduğu tespit edildi, Bu konuda alternatiflerden birisini durumuna göre, çünkü birisinin şöyle ihtimali oluyor. E, borçlanmaya konu süresi olabilir, e, çalışarak bunu tamamlayabilir ya da isteğe bağlı sigortalı olarak tamamlayabilir. Bu ihtimallere göre hareket ediliyor. Eğer e, kurum hatasıyla kaynaklanan bu gibi durumlarda faizle geri istenme söz konusu değil, aylık durduruluyor. Prim günü tamamlandığı e, takdirde tekrar aylık alınmaya devam ediyor. Ya da borçlanmaya konu süresi varsa kişi hemen o borçlanmaya konu süreyi borçlanıyor ve aylık ödenmeye devam ediyor. Şimdi bunun kurumdan kaynaklanmasına rağmen mağdur olacak tabii emekli oluyor ama burada yapabilecek bir şey yok. Yani bu üç alternatifin dışında herhangi bir ihtimal söz konusu değil. Bu üçünü de yapmazsanız işte o zaman e, sonlandırılır aylığınız, durdurulur ve e, aylık alamazsınız. Dolayısıyla bu evet kurumdan kaynaklanan bir hata ama telafisi mümkün. E, telafisini eğer sigortalı bir şekilde yaparsa sorun yok. Yapmazsa ne yazık ki aylığı almaya devam edemiyor. Burada söylediğimiz gibi idarenin yaptığı bir işlem olduğu için e, bunun geriye alınması ve kişinin mağduriyetinin e, giderilmesi gibi bir durum söz konusu değil. İspat yükümlülüğü de zaten kişide değil. S G K zaten durumu ortaya koymuş oluyor. Kişi eğer buna ilişkin bir itirazı varsa o zaman Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurup o itirazını yapabilir.
Evet. Şimdi maaşı da geri alacak o zaman. Yani belli ki hani kendinden, belki de kendinden değil, şirket yanlış hesapladı. Yani çalıştığı şirketle bir sorun. Kendisi daha farklı zannediyordu. Gösterdiler, göstermediler e, sigortalı. E, faiziyle mi geri alacaklar o ödedikleri emekli maaşını?
Bu bahsettiğimiz durumda, yani kurumun hatasıyla kaynaklanması durumunda faiziyle geri iade alınması söz konusu değil. Aylık yalnızca durduruluyor. Bir şekilde prim eksiğinin tamamlanması sağlanıyor. Diğer taraftan işveren kaynaklı bir problem olma ihtimali de yok aslında Melda Hanım. Çünkü ödenen primlerin karşılığının olup olmaması kişileri bağlayan bir durum değil. Yani siz orada çalıştınız ama işveren priminizi ödemedi Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Bu sizi ilgilendirmez. O işverenle Sosyal Güvenlik Kurumu arasındadır. Dolayısıyla işverenin burada aslında bir rolü yok. Sadece kurumun az önce söylediğimiz gibi bazen şöyle şeyler oluyor. Çakışan prim günleri oluyor. Bunları ayırt etmekte zorlanıyor kurum. Ya da bu eski tarihler için söylüyorum. Özellikle E Y T dememin sebebi bu. Aynı dosyaya iki kişinin primi bildiriliyor. Yani Okan Güray Bülbül'ün adı altında bir başka kişinin de primi oluyor. O kontrol detaylı yapılmazsa aslında yirmi gün on gün fazla primi varmış gibi gözüküyor. Aylık bağlanıyor. Bu hata tespit edildiğinde aylık durduruluyor. Eksik prim gün sayısının tamamlanıp aylığın alınmaya devam edilmesi sağlanıyor. Dolayısıyla burada yapılacak şey önce durumun ne olduğunu, yani böyle bir tebligat alan kişi önce bir durumunu anlasın, hangi nedenle kaynaklandığını, sonrasında da az önce saydığım üç alternatiften birisini tercih edip tekrar aylık için gerekli prim gün sayısını doldurmaya çalışması gerekiyor.
Evet. Şimdi E Y T ile emekli olanların emekliliği de iptal olabilir mi diye ben spota yazdım. Siz de söylediniz. Çünkü orada çok yığılma olmuştu. Bir anda hani kapasite üstü e, bu konunun uzmanı olmayan bile hesaplamıştı. Oradaki risk daha fazla diye. O günlerde de konuşmuştuk aslında sizinle. Onun için e, potada sanki yüzde de E Y T'lilerin daha fazla olacak gibi duruyor. Sizce hani bunca yıllık tecrübenize dayanarak tabii ki bilemeyiz de ama E, sizce hakikaten manşetlere çıktığı gibi binlerce kişi çıkar mı emekliliği iptal olacak kişi sayısında?
Şöyle çıkabilir Melda Hanım. Çünkü söylediğim gibi bu kurumun hatasından kaynaklanan boyutuydu. Ama bu konunun tek boyutu bu değil. İkinci boyutu da şu. Bizim sahte sigortalılık dediğimiz bir durum var biliyorsunuz. Aslında e, halk arasında bilinen adıyla bir yerden sigortalı gösterilmek. Şimdi bu çok ağzından çıktığı haliyle çok normal gözüküyor.
Evet.
Bir yerden sigortalı gösteriyorlar beni. Ama aslında bu hukuka aykırı bir durum. Ve Sosyal Güvenlik Kurumu bunu eğer tespit ederse bu durumda bu süreleri iptal ediyor. Ve bunları iptal ettiğinde işte o zaman hem az önce saydığım üç alternatif ortadan kalkıyor, hem aylık durduruluyor ve faiziyle haksız alınan aylıkların iadesi talep ediyor. Şimdi bu sahte sigortalılığı biraz açmak lazım. Bunun üç durumu var. Birincisi iş yeri tamamen sahte olabilir. Yani ne yazık ki e, pek çok e, hukuki e, işlem için bir iş yeri açılması, oralarda birilerinin sigortalı gösterilmesi gerekliliği e, doğuyor. Diğer taraftan bunu bir dolandırıcılık haline getirenler söz konusu. Özellikle taşrada işte yurt dışında bulunan kişilerin Türkiye'den emekliliğini sağlanmak adına ben bir iş yeri açtım, sizi de oradan sigortalı göstereceğim, paraları bana vereceksiniz gibi bir e, düzen var. E, böyle bir e, sahte iş yeri tespit edildiğinde o iş yerindeki bütün sigortalılıklar iptal ediliyor. Dolayısıyla o sigortalılıklar nedeniyle bağlanan aylıkların da iptal edilmesi söz konusu. Bu durumda yapacak hiçbir şey yok. E Y T'li de olsa, normal sigortalı da olsa sahte iş yerinden sigortalı gösterilmiş kişilerin emekliliği iptal edilir. Ödenmiş aylıklarda faiziyle geri istenir. Bazen de şöyle bir durum oluyor. Bizim asgari işçilik dediğimiz bir durum var biliyorsunuz. Özellikle e, inşaat işlerinde belirli sayıda sigortalının belirli günlerle gösterilmesi gerekiyor. Şimdi az işçi çalıştırıldığında olması gerekenler e, yine taşrada amiyane tabirle söylemek gerekirse kahveye gidip hadi ben verin bana kimliklerinizi sizi sigortalı göstereceğim deyip kişilerin sigortalı gösterildiğini biliyoruz. Eğer böyle bir durumdaysa zaten yine iş yeri var gerçek ama sigortalılık gerçek değil. Bu durumda da iptal ediliyor. Bir başka durumda on sekiz yaşından önce sigortalılık mümkün Melda.
Evet.
Fakat on sekiz yaşından önceki sigortalılıklar için biz on sekiz yaşından itibaren sigortalılık süresini başlatıyoruz. Ama on sekiz yaşından önce bir kişinin çalıştığı iş yerinin ve çalışmasının gerçek olduğuna dair S G K'nın şüpheleri var. Örnek verelim, on altı yaşındaki bir çocuğun inşaat sektöründe şantiyede sigortalı gösterilmesi halinde S G K oraya merceği gösteriyor.
Diğer taraftan e, iletişim sektöründe, işte oyunculukta, reklamda, buralarda gösterilen sigortalılıklarda on sekiz yaşından önce bir sorun yok. Ama eğer ispatlanamazsa ve işte az önce söylediğim gibi yer altında, maden işlerinde, inşaat işlerinde sigortalı gösterilmişse S G K oraya merceği tutuyor ve bu sigortalılıkları iptal edebiliyor. Diğer taraftan e, özellikle şöyle durumlar yaşanıyor. E, anne babasının yanında sigortalı gösterilenler var. E, bu durumlarda S G K e, aslında bir şey arıyor. Yani fiili bir delil arıyor. Gerçekten bu kişinin sigortalı olarak çalıştığına dair. Nedir bu? İşte bordrodur. Yani normal bir çalışanda olabilecek e, belgeler neyse, bordro, puantaj kaydı, e, banka ödemesi, ücretin ödendiğine dair. Bunları bulamazsa o zaman iptal ediyor. Ha, bu sayı bu kadar çok mu? İlk saydığım ikisi çok. Yani asgari işçilik nedeniyle bir yerden sigortalı gösterilme ya da işte Bağkur'un daha yüksek koşullarından kaçmak için bir yerde sigortalı gösterilen var mı? Fazlasıyla var. Ee, ama son saydığım, yani annesinin babasının yanında on sekiz yaşından önce gösterilen falan çok fazla bir e, kişiyi aslında ifade etmiyor. Ama bu tip durumlarda iptal edilmiş aylık ne yazık ki burada e, hukuka da aykırı bir durum olduğu için yapılacak hiçbir şey yok. Faiziyle geri alınır ödenmiş aylıklar.
Şimdi siz anlatırken şunu hatırladım. iki bin sekiz yılıydı. Herkes çocuğunu ajanslara yazdırmıştı. Emeklilik yaşı uzuyor, bizimkiler e, trene binsin buradan diye. E, oradan da hesapladım on yıl mesela iki bin on sekiz olmuş iki bin yirmi beş. on yıl bir süre vardır ya hani zaman aşımı. Burada zaman aşımı işler mi?
E, yok, burada zaman aşımı işlemez. E, idare yaptığı işlemi her zaman geri alabilir ve siz de çalıştığınızı ispat etmekle yükümlüsünüz. Yani örnek verelim, işte kendi ailemden örnek vereyim. E, o pembe e, kartların olduğu dönemde e, iş yerlerinde sigortalı gösterildiğine dair bir kart verilirdi kişilere. Ve işte e, benim yakın e, akrabalarım bu kartlarla gerçekten çalıştıklarını ispat ederek Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aylık bağlattılar. Ama bu kartın anlamı şuydu. Yani o zaman elektronik sistem yok tabii, doksan dokuz öncesinden bahsediyoruz. Bu kart, hatırlıyorsunuz, yani o cinsiyete göre de verilirdi.
Hatırlıyorum ben de.
Pembe dememin sebebi o. Ee, o kartınızda sizin e, ilk kez sigortalı olduğunuz tarih yazardı ve o çıkmışsa, çünkü o dönem hatırlayın, yani böyle hemen bugünkü gibi yarın girecek sigortalının bugünden sigortalı gösterilmesi falan öyle şeyler yok. E-Devlet yok. O bir ay geç bile verilir. Hatta bir deprem nedeniyle E Y T öncesi pek çok kişi biliyorsunuz bu şikayette bulundu. Ben aslında çalıştım ama doksan dokuz depremi nedeniyle iki bin yılında başladı sigortam. Öyle bir dönemdi. Bunlar somut delildir ve bunların saklanması gerekir. Ama bunun dışında elinizde hiçbir belge yoksa, Çalıştığınıza dair ispat edilecek bir şeyiniz yoksa bunlar ne yazık ki iptal edilir. Bugün artık çok daha kolay bir şeyden bahsediyoruz. Hatta daha önceki e, videolarda da konuştuk. Yurt dışındayken başlanan sigortayı iptal ediyor S G K. Çünkü artık kimin Türkiye'yi ne zaman terk ettiği çok rahat görülebiliyor. Az önce söylediğimiz gibi kendi şirketiniz varken başka bir şirkette sigortalı gösterirseniz bunların merceğini buraya çok kolay doğrultabiliyor. Ama o dönem ne yazık ki çok böyle delil üretebilecek bir sistem olmadığı için ve üzerinden zaman geçtiği için kişilerin bunu ispat etmesi de zorlaşacaktır. Yani siz aslında sahte bir iş yerinde çalışmışsınız dendiğinde kişinin bu hayır o iş yeri vardı gerçekte diye ispat etmesi gerekecek. Bu da çok kolay bir şey değil.
Evet. Şimdi e, aslında çok net anlaşıldı ama önce bizim denetlememiz gerekiyor. Gerçekten e, ne diyeyim? Sahte bir çalışma S G K prim günü biriktirmediysek, yani çalışmadan emeklilik yoluna girmediysek, e, geldi diyelim ya da şeyden kontrol ediyoruz, E-Devlet'ten artık kontrol ediyoruz. Orada neyi nasıl denetlemeli onu da anlatalım hocam. E, hem nasıl tebligat alanlar ne yapsın dedik. Prim günü hesabındaki hata olmasın diye nasıl hesaplanıyor ve nasıl denetlesin e, şu an çalışan mesela?
Tabii orada şöyle, tebligat alanlar önce bir tebligatı okusunlar. Bu tebligattaki ifade eğer prim gün sayısı eksikliğinden ve kurumun hatasından kaynaklanan bir şekilde emekli aylığının durdurulmasına yönelikse söylediğim gibi burada yapılacak tek şey kendi dönecekler, hafızalarını zorlayacaklar. Ben burada kaç gün çalışmıştım, orada ne olmuştu, bunu ispat edebilecek bir durumum var mı diye. Bunlara, bunlara rağmen hala prim eksiği varsa o zaman söylediğimiz gibi bu prim eksiğini bir şekilde kapatma yoluna gidecek. Diğer taraftan E-Devlet üzerinden hizmet dökümüne ulaşmak mümkün biliyorsunuz. Hizmet dökümüne ulaşan kişi çalışmalarının sol tarafında K, S ve Ş harflerini görüyorsa işte o zaman endişe etmesi lazım. K harfi şu demek, kontrollü iş yeri demek. Yani ben bu iş yerinden şüpheleniyorum. Şu an o iş yeriyle ilgili denetim devam ediyor. Eğer bu denetim olumsuz sonuçlanırsa senin bu günlerini, o iş yerinin şüphelendiğim döneminde geçen çalışmalarını iptal ederim demek. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun oraya yazdığı bir kod bu. E, Ş şüpheli demek. Şüpheli de aynı şekilde sigortalılıktan veya iş yerinden şüpheleniyorum. Bu konuda yürüttüğüm denetimler veya e, dava süreçleri var. Bu sonlanana kadar şeyi oraya koydum. Sonlandığında e, bunu değiştireceğim demek. En tehlikelisi ise S harfi. Bu da sahte demek. Eğer bu sahte ifadesi oraya konduysa işte o sigortalılığınız bugün yarın iptal edilecek demektir. Ve siz o S gözüken günleri yok sayarak emeklilik için gerekli prim gün sayısını toplamak durumundasınız. Burada söylediğim gibi başıma gelen bir ilginç örneği anlatarak aslında detaylandırayım bunu.
Bu konuda bir yürüt, dava yürüten bir avukat arkadaşım var. E, şöyle bir olay başına geldi. E, gerçekten e, sahte iş yeri aslında e, orası. Fakat bir çaycı e, ablamız orada gerçekten çalışıyor. İş yeri gerçekte yok. E, bir kişilik bir yöneticisi var. Fiilen aslında o iş yerinde hiçbir çalışma yok. Milyon dolarlık ihracat yapılıyormuş gibi gösteriyor ama o ablamız orada gerçekten çay dağıtıyormuş. Ve iş yeri sahte olduğu tespit edilince bu kişinin de sigortalılığı iptal edildi. Fakat davayla gerçekten orada fiilen çalıştığını ispat ettiğinizde o zaman sigortalılık günleriniz geçerli sayılır. Ama söylediğim gibi burada önemli olan şey ispat etmek. İspat etmek için de en önemli şey yazılı delil. Eğer böyle bir şey varsa bunlar mutlaka sandıklardan, diğer odalardan çıkartılmalı. Eğer böyle bir süreç hizmet dökümünüzde başladıysa bir an önce o belgeleri aramakta fayda var.
Evet, bakın süreç nasıl işleyecek diyelim. Bu arada günün verisini de söyleyeyim. İşsizlik oranı Kasım'da yüzde sekiz virgül altıya geriledi. Ama üç milyon yetmiş iki bin kişi kayıtlı işsiz. Onu da altını çizelim. Diğer yandan tabii ki bunun e, göçmenleri var, mültecileri var, kaçağı var. Onlar da ayrı. Bir şey söylemek ister misiniz son olarak e, toparlamak adına da hocam?
Bu rakamı şöyle yorumlamak lazım. İşsizlik rakamı ile ilgili son bir şey söyleyeyim. Bu sekiz nokta altı rakamı manşet işsizlik rakamı. E tabii biz bunun dışında geniş tanımlı işsizliği önemsiyoruz. Ee, burada da ne yazık ki e, oran çok iyi durumda değil. Çünkü Türkiye iş gücü piyasasının kronikleşmiş bazı sorunları var. İşte az önce sizin de bahsettiğiniz kayıt dışı çalışma gibi, kadınların iş gücü piyasasına katılma oranının düşüklüğü gibi bu o sorunları, kronik sorunları çözmeye yönelik e, bu yıl en azından e, iyi politika önerilerine ihtiyacımız var. Halihazırda e, piyasaya bırakırsak bu işleri, bu oranın ne yazık ki e, gerilemediğini, aksine arttığını göreceğiz.
Evet, bugün e, tüm piyasalar A B D'den tarım dışı e, istihdam rakamlarını bekliyor ama bizde de durum bu. Bunu da söyleyelim, bu da doğrudan bizim yaşadığımız gerçekler. E, orada yüz altmış dört bin gibi bir beklenti var. Bütün piyasalar altın, dolar ne olur onun e, şeyindeler. Çok sağ olun hocam. E, değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için, yol haritası çizdiğimiz için. Binlerce kişinin emekliliği iptal olabilir mi? Olursa tebligat alanlar ne yapabilir? Hepsini ve daha fazlasını konuştuk. Doçent Doktor Okan Güray Bülbül ile birlikte Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi. Aynı zamanda da doğrudan konunun uzmanı, sosyal güvenlik uzmanı. Çok teşekkürler hocam. İzleyicilerimize de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyoruz. Ee, unutursanız küsmeyiz ama <laughs> unutmazsanız da seviniriz. İyi haberlere.